Şimdi herkes yaşadığı şehri söylüyor kardeşim. Phoenix Site.
Abim Mardin. Göbekli.
Ee, Sage nerelisin kardeşim? Nerede yaşıyorsun?
Eskişehir.
Orası çok eski diyorlar, doğru mu?
Yakar!
Kendine bas kendine.
Ya Allah senin belanı versin.
Dikkat!
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ya bir adamı vuramıyorsun ya.
Oğlum senin ateşin beni yaktı lan şerefsiz.
Aa, öldüm.
Vurdum, vurdum.
Bariyer kuruldu.
Vuramadım arkadaşım, ne yapabilirim?
Çözse çözer daha bu arada.
Nasıl ateş atıyorsun lan it oğlu?
Sen adi puşt şerefsiz.
<laughs> What the fuck? Sen Abdülhamit'i savundun.
Solda bak.
Sen nasıl bir salaksın Sage ya?
Niye salak oğlum?
Aynı annen gibi mi?
Ad adama elli iki vurdum köpke.
Öldürektim.
Kanka oylama verildiği zaman oylama versene.
Canım.
Konuşma lan.
Aş aşkım aşkım dedi, çok cringe.
Şimdi bak pek bir şey yapma. Oylama verildikten sonra analarını...
Seninle sevgili falan olmayacağım.
Ya siktir git sen anneni sik. Hepiniz orospu çocuğusunuz gerçekten bak. Bu çektiğim bu video
Ne olur isminiz de görünüyor.
Aa, Aa.
Terbiyesiz, terbiyesiz, terbiyesiz.
Aynen.
Ben ne dedim ya? Ne oluyor ya şu an?
Burada hafız olmazsan cennete zor girersin sen sana seç. Durmadan
Spike yerleştirildi.
Sus lan.
Dikkat dikkat.
Aa giriyor.
Madem oynamak istiyorsun.
Annesi pis kadın.
Spike yerleştirildi.
Dikkat! Hop yukarı.
Abi öldü bu ya.
Oğlum niye attın onu? Yeni geldi.
Spike yerleştirildi.
Allah sen belanı ver.
Gözlere dikkat!
Ben niye yaktın? Şimdi sana bunun hesabı sorulmayacak mı kardeşim?
Ne yaptım lan amına koyayım?
Yanacaksın cehennemde cayır diyor ha.
Kanka bak. Seni cezalandırdım ben az önce.
<laughs> Sen siktir git lan gör. Her şeye bir bahane buluyor. Yavşak ha. Yanacaksın cayır diyor.
Ne diyeceğim göt alesi.
Biz de diyoruz neden? Ya senin ananı sikerim bak orospu çocuğu, ne güzel muhabbet ediyoruz burada.
İki kere-
Neden mute'ladın?
Acımıyoruz.
Neden mutluyacağız?
Jet abi sakin ol.
Adam akıllı konuşmayı bilmiyorsunuz ki amına koyayım. Yarım saatten beri.
Köpek.
Abi, her küfür var ya, her küfür günah.
Ağzımdan kötü hiçbir şey çıkmadı. İnsan gibi muhabbet ediyordum ya.
Aynen.
Harbiden.
Merhaba nerelisiniz? Ne yapıyorsunuz dedim ya.
Sana, sana lafım, sana, sana lafı atmadım.
İşler küfretti. Ben etmedim.
Phoenix, Phoenix ya, şeyin yaptı.
Sonra şantaj işi döndü.
Onu yaptı.
Videoya aldım keşke şöyle. Cimer'e vereceğim dedi ya.
Ben ne yaptım oğlum?
Cehennem geliyor.
Ben ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, memleket neresi? Ben muhabbete geldim kardeşim.
Sen ne yaptın ya? Dikkat! Hop yukarı.
Oğlum çapraz Oh.
Abi intihar etmeyin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamlar oyundan çıktı lan, Allahsız köpek senin yüzünden bak.
Kanka ben bir şey yapmıyorum.
Yaptın lan?
Bak ce- ce-
Karıya ne yaptın lan? Söyle. Söyle bak.
Ha, elledin mi lan karının götünü? Ha? İnternetten mi elledin lan? Piksel piksel ha?
Hayır.
Hayır, abi bak böyle yaptım. Dön dön bir.
Şerefsiz.
Gel bir abi.
Lan siktir git.
İmam diye takılıyorsun burada. Ne yaptın karıya?
Dön dön diyor ya.
Ananı sikeyim.
Abi- Allah'ın verdiği kuvvetle kazanacağız.
Şimdi üç kişiyiz, ne yapıyoruz? <laughs> Allah Allah.
Aynen kardeşim aynen. Bir sübhaneke oku kendimize gelelim kardeşim.
Senin adın yalnız çok tehlikeli. Bence cehenneme gideceksin sen bu.
Yok yok o Allah'ın verdiği izinle o.
Hayır abi ya arkadaşımın hesabı.
Oynuyor zaten kardeşim.
Karıyı küstürdün ama. Karıyı internetten taciz ettin ve kaçtı bak. Al.
Abi ha- hayır ya ben bir şey yapmadım ya.
Aynen bu seni dava eder ha. Sen kaçak yer ha.
Aynen CİMER'e verildin kardeşim.
Abi- abi-
T C'ni bile alacaklar vallahi.
Vallahi,
Abi ne olur ki en fazla.
vallahi siber güvenlik.
Yani evine gelirler bence, bilmiyorum.
Aynen devam etsinler.
Aynen siber güvenlik.
Özür dilersin babaya. En babaya özür dilersin.
Yok ya yok ya.
Phoenix senin adın ne?
Phoenix abi.
Neden Sage diyorsun?
Çok güzel be. Sen kilitledin.
Bir sorsaydın.
Küfür mü ediyor?
Güzel soru, çok güzel soru.
Neden mi kilitledin diye.
Yalnız o sesinden yavşama gibi bir
Hmm.
Tek oynayabildiğim karakter bu de.
ses algıladım. Akıllı ol.
Tatava yapma Jet. Reyna.
B'de yok kanka kimse.
Kardeşini sikeyim.
Ah.
Bunu götten. Bayanlara saygım var. Ama bu orospu çocuğu Jet'e değil.
Seç bir kapa çeneni ya.
Ama ne sen ne ağladın ya? Harbiden.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Duyamadım.
Sesini direkt kapat onun.
Ay.
Niye uğraşıyorsun?
Uğraşmayın la benimle. Sikerim ananızı. Ha, aptalı izliyoruz şimdi. Eğimini biraz yukarı. Ha, o kadar demedim. Ha, o kadar da. Ha. Aferin sana.
<laughs>
Bak gözüme girdi. Uy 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 uy.
Sage can bastım sana.
Bana ne amına koyayım?
Yüzüme bak. Ve yanında olduğumu unutma.
Ben köpeklere basmıyorum.
Sage niye oyun trollüyorsun?
Kanka Sage hile.
Hile zaten.
Görmüyor musun?
Güzel. Bunu da alırız ha.
Benim dediklerim hep doğru değil mi?
Kanka görmüyor musun? Direkt kafa atıyor.
Kanka doğru değil mi? Bir doğru de.
Doğru.
Hep anan doğru orospu.
Acımak yok.
Söylediklerim hep doğru kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mikrofon basıyor amına koyayım.
İyi uykular.
Şoto.
Hay ananı. Biraz dürbün açarak vurmayacağım.
Lan yapma yapma.
Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya donat. Polyas'a karşı, Zula'ya karşı, Demona karşı.
Yakın var, yakın var. Bırak
Bir düşman
Dolduruyorum.
What the fuck?
Spike B'de düştü.
Ara.
Bir düşman kaldı.
Lot at.
Buraya gelecek bu.
Bence yorumun ortasına gelecek.
Direnmeyi bırak.
Helal lan sana.
Can objesi gibi görüyorsunuz. Kendi canınızı kendi üretin.